Kardeşlerim, biz şimdi Allah'a şükredeceğiz. Allah'a teşekkür edeceğiz. Bir de Peygamber Efendimizin şükürle alakalı bir hadisi şerifi var. Onu da burada siz kardeşlerimle paylaşmayı arzu ettim.
İnşallah.
İnşallah. Yani sadece Allah'a mı şükredeceğiz biz? Bir nimet birisinin eliyle gelse burada durumumuz ne olacak? Bismillahirrahmanirrahim. An Ayşe'ti gale. Hazreti Galet. Ayşe radıyallahu anha validemiz şöyle rivayet etti. Kâne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kesiren ma yekulu li. Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselam çoğunlukla bana şöyle derdi. Ya Ayşe ma fealet ebyatuki. Ey Ayşe, sen şiirler bilirdin, beyitler bilirdin, onlara ne oldu? Yani Hazreti Ayşe'den şiir okumasını istiyor. Hazreti Ayşe radıyallahu anha validemiz şiir okur. Eski büyük şairlerin şiirlerinden Efendimiz de dinlermiş. Biliyorsunuz Kur'an-ı Mucizül Beyan, fesahati, belagatı, talakati, icazı, yani had dereceye çıkmasının sebebi Kur'an'dan önce iki bin sene o yörenin insanları edebiyatta, belagatta, fesahatte, talakatta, hitabette yarışmışlar. Yani Kur'an'a bir ne yapmışlar? Güzel mümbit bir zemin hazırlamışlar. Yani o eski Arapların şiirleri, muazzam şiirleri var. Şimdi göreceksiniz adam nasıl bir şiir yazmış. Feegulu, ben de Hazreti Resulullah'a şöyle dedim diyor Hazreti Ayşe radıyallahu anha validemiz. Bi eyyi ebiyati turidu fe inneha kesiretun ya Resulallah. Hangisini istiyorsun ya Resulallah? Ben o kadar çok beyit biliyorum ki.
Maşallah.
<laughs> Diyor. Bi eyyi ebiyati turidu kesiretun ya Resulallah. Onlar çoktur. Hangisini sana okuyayım? Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselam fişşükri, yani şükürle alakalı, teşekkürle alakalı olan şiir oku bana diyor.
Amin.
Kultu naam bi ebi ve ümmi ya Resulallah. Dedim ki anam babam sana feda olsun, tamam emret. Ve diyor ona bu şiiri okudum. Benim çok hoşuma gittiği için burayı ezberledim. Bu <laughs> şair kardeşimizin şiirini.
Maşallah.
Diyor ki İrfa zayıfeke la yuhir bike za'fuhu.
Yevmen fetudrikuhul evaqibu kad nema. Yanındaki zayıf insanlara yardım et. Olur ki bir gün onların zayıflıklarından dolayı zarar görürsün.
Amin.
Yani yanında yardıma muhtaç olan insanlara yardım et. Ne olursan ol, ister alim, ister marangoz, ister müdür, ister yönetici, ister siyasetçi. Yanındaki insanlara yardım et. Yardıma muhtaç insanlara yardım et. Mesela zenginsin, komşuların hep fakir. Ya yardım et. Adamlar biraz zengin olsun ki merdiven alsınlar, evin yandığı zaman gelsin senin evini söndürsünler bak. Yani bir gün diyor onların fakirliğinden dolayı zor durumda kalma diyor. İrfa zayıfeke. Zayıf, zayıf olanı kaldır diyor. La yuherbike zafuhu yevmen fetudrikuhul evakibu kad nema. Öyle bir gün gelir ki onların fakirliğinin zararı sana dokunur. Sen çek kullanıyorsun. E bir çek karnesi veya bir çek yaprağı komşun istiyor, vermiyorsun. Sadece ben kazanayım. E bir gün sıkışırsın, bir karneye bir yaprağa muhtaç olursun, bulamazsın, iflas edersin. E kaldırsana, yardım et. Yanındaki de zengin olsun. Yani yanındaki zayıfı kaldır diyor. Hocasın sadece sen biliyorsun. E hasta oldun, camiyi kapatacağız. Niye? Çünkü başka hoca yok. Böyle şey var mı? Müderrissin, kimseyi molla yetiştirmiyorsun. E, vefat ettin, medreseyi kapat. Bakın bunu her şeye tatbik edebilirsiniz. Şair diyor ki yanındaki zayıfa yardım et. Onun diyor zayıf olması bir gün sana sıkıntı olmasın sonradan.
Maşallah.
Diyor yeczike ev yusna aleyk fe innemen, diyor eğer sana o yardım ettiğin kişi yeczike ev yusna aleyk, ister sana karşılığını verir yaptığın o yardımın veya sana teşekkür eder, seni över. Ve esna aleyke bima fealte fakat ceza. Sana dedi eğer sana karşılığını veremiyor da seni övüyorsa, seni sana teşekkür ediyorsa sana yaptığın iyiliğin karşılığını vermiştir. Mesela zengin birisi bir fakire sürekli ikram ediyor. E fakir ona ne yapamıyor? Bir karşılık veremiyor. Onu kuzu biryan yediriyor, kebap yediriyor, Adana yediriyor. O da ona onu yediremiyor. Çünkü asgari ücretli geçiniyor. Eğer dese ki ya biz Metin Bey'le gittik, Allah razı olsun bize bir kebap yedirdi. Kesesine bereket. Dediğim zaman, övdüğüm zaman karşılığını vermiş oluyorum.
Diyor, övdüğün zaman karşılığını verirsin. Ve velev ki diyor ona maddi olarak karşılık vermesen. Hazreti Ayşe şiiri böyle okuyunca Resulullah Aleyhisselatü Vesselam devreye giriyor. Bakın. Diyor ki bu Şuab-ül İman'da geçiyor. İmam Beyhaki'den rivayet edilen bir hadis. Ahbareni Cibril. Cebrail Aleyhisselam bana haber verdi ki Aleyhisselam. Ennehu izâ kâne yevmel kıyameti cema'allahu evveline vel âhirin. Cenab-ı Hak kıyamet günü insanların gelmiş geçmiş bütün insanları cem edecek, topladı. Cem eder. Bütün Hazreti Adem'den kıyamet sabahına kadar bütün insanları mahşer meydanına toplayacak. Ve yekulullahu azze ve celle li abdihi. Orada Allah bir kuluna soracak. Diyecek ki abdi hel şekerte fülanen ala ma kâne minhu ileyk. Sen filan kuluma teşekkür ettin mi? Ben onun eliyle sana bir nimet göndermiştim. Ona teşekkür ettin mi? Feyekulu, o kul da diyecek ki la ya Rabbi şekertüke li ennen ni'mete kânet mink. Ya Rabbi, çünkü ben nimetin senden geldiğini biliyordum. Malikül mülk sen olduğunu biliyordum. Mennan sen olduğunu biliyordum. Mün'im hakiki ben seni bildim. Dolayısıyla ben o kuluna teşekkür etmedim. Nimetin arkasında senin iznini, izini, elini gördüğüm için ben sana teşekkür ettim diye kul övünerek söyler. Deyince gale Cenab-ı Rabbül Alemin feyekulullah, Allah o kula şöyle söyler. Ma şekerteni. Hayır, sen bana teşekkür etmedin. Niye? İzâ lem teşkür men eyyette ileyken ni'mete alâ yedeyh. Sen eliyle sana nimet gönderdiğim insana teşekkür etmediğin için bana da teşekkür etmemiş oldun. Arkadaşlar, demek ki bize, bize hangi nimet kimin eliyle gelirse gelsin, o nimetin vasıta olduğu kişiye de ne yapmamız lazım? Teşekkür etmemiz lazım. Hidayet nimeti bize Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın eliyle geliyor. E hidayet Allah'tan. Resulullah'a teşekkür etmeyelim mi? Şu tefsiri bize Bediüzzaman yazıp bırakmış. Ben Resulullah'ın davasını tanırım. Ben Allah'ı tanırım. İnneke la tehdi men ahbebte velakinnallâhe yehdi men yeşâ. Ben hidayeti Allah'tan bilirim. Benim peygamberim Resulullah deyip Bediüzzaman'a teşekkür etmeyen nankördür ve ahmaktır. Arkadaşlar, dolayısıyla biz teşekkürü ne yapacağız? Allah'ı bileceğiz. Ama nimet kimin eliyle geldiyse onlara da ayrı ayrı teşekkür etmemiz lazım ki hadis-i şerif bunu bize emrediyor. Ve aynı zamanda on yedinci lemanın on üçüncü notasının medarı iltibas olmuş beş meselesinden birinde ne diyor üstadımız?
Orada bir ayeti kerimeyi tefsir ediyor. Orada ne diyor? Ve la te'kulu mimma lem yuzker ismullahi aleyh. Ayet-i kerimesini tefsir ederken diyor ki, eğer diyor veren Bismillah demiyorsa sen onun başı üzerinde Allah'ın elini gör, sen Bismillah de al. Ve o demiyorsa ona da teşekkür et diyor. Yani nimet kimin eliyle geldiyse ona da teşekkür et diyor ya hadis-i şerif.
İslam'ın naifliğini gösteriyor.
Ya İslam'daki naifliği. Zaten Peygamber aleyhissalatü vesselam, bitiriyorum. Buyuruyor aleyhissalatü vesselam, men lem yeşkürun nas lem yeşkürullah. İnsanlara teşekkür etmesini bilmeyen Allah'a hiç teşekkür etmez. Allah şükreden kullarından bizlere eylesin inşallah.
Amin.
Allahümme cealna mineşşakirin.
Amin.
Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim.
Emin kardeşim.
Ve ahiru davahum enilhamdülillahi rabbil alemin.
Amin.